Lan anahtarı. Şimdi bekle. Hocam. Hocam önce önce totişimizi emanet edebileceğimiz bir noktaya ihtiyacımız var. Yavaş. Birader. Şu zırhlıyı indirip kılıcını alırsak. Abi güvenemiyorum ki arkamı da. Abi kesin bok yedik ya. Lan ne olur git. Aa. Aman be. Üf. Yani, e, aklıma pek akıl kârı yöntemler gelmiyor. Ne yapılabilir? Nasıl e, kurtarabiliriz elemanı? E, gerçekten hiçbir fikrim yok. İki tane ağır zırhlı adam. Arkada dört gardiyan, iki gardiyan, dört. E, hocam tutukluya konuşalım. Patron sensin. yüz dinarı ver. Abi seni kurtarmaya geldim. Anahtarları gardiyandan al. Bu zincirle hiçbir yere gidemem. Dayı ne yapacağız peki? Yani ee, nasıl yapacağız ki? Bak buradan gardiyanla konuşup ver anahtarı hemen dedim. Ve ardından şuradan şöyle dur. Bir saniye babo. Bir saniye babo. Bir saniye babo. Şuradan düşerek bir şey olmaz herhalde. Evet çok minik. Minik detaylar. Diğer gardiyanlar uyanmasın, gel. Birebir de çok deli sopalarım bunu da. Birebire gelmiyorlar ya. Abi bir dur ama ya. Ya bu, tutamıyorum ki, on beş tane kişi aynı anda vurursa nasıl tutabilirim? Birbirinin içinden de geçiyor vuruşları.